BAĞNAZLIKTAN BAHSEDİYORSUNUZ. Daha detaylı anlatır mısınız?
Bağnazlık dünyanın ilk yıllarından beri var. Yani 10 bin yıldan beri, 15 bin yıldan beri var. İnsanların kendi kafasında çıkarttıkları kendilerini ezme metodu. Güzelliği ezmek, rahatlığını ezmek, huzurunu ezmek, kendine kurallar çıkartıp kendini köşeye sıkıştırma metodu. Mesela bu mağaranın etrafında gezmemek gerekir diyor. Mağaranın içinde et yenmez, mağaranın içinde şarkı söylenmez falan. Kural çıkarıyor adam, herkes ona uyuyor. Yedi cetti uyuyor ona. Ondan sonra bir sivri akıllı daha çıkıyor. O da bir kanun çıkarıyor. Onlar da ona uyuyor. Bunlar 2, 4, 8, 16 tarzında gelişir böyle şeyler. Bağnazlıkta da mesela diyor ki bu hoca efendi diyor günde 5000 zikir yapıyormuş diyor. Ya o da bir şey mi diyor? Benim hocam 10.000 zikir yapıyor gecede diyor. O ne ki diyor 15.000 yapıyor benim hocam diyor. Yani gittikçe kendilerini böyle açmaza sokan ibadet şekilleri geliştirdikçe bir sükse anlayışı oluyor onlar için bu. Mesela benim şeyhim diyor sabaha kadar namaz kılıyor diyor. O, seninki ne ki diyor, benimki sabahtan öğlene kadar kılıyor diyor. Böyle yani bir acı çektirme metodu, ızdırap metoduyla üstünlük sağlama kafası. O arada da kadınları ezmek, kendilerini yüceltmek gibi politikalar oluyor. Bağnazlığı en iyisi bağnazlığın felsefesi olarak kitap haline getireyim de ben daha iyi olur. Çünkü böyle sohbetle değil de kitapla anlatsak daha iyi olacak.